Türkiye ve dış politikadaki dostumuz Libya arasında Doğu Akdeniz'de birçok ülkeyi kızdıracak bir adım atıldı. İki ülke Mavi Vatan'da provokasyonlarından vazgeçmeyen Yunanistan'ı rahatsız edecek kritik bir anlaşma yaptı. Bu anlaşma kapsamında Türkiye askeri üs kurmak için Libya'da bulunan El Kumus Limanı'nı doksan dokuz yıllığına kiraladı. İki ülke arasındaki temaslar bununla da sınırlı değil. Libya'nın ülkede çıkan petrol ve doğalgazın Türkiye üzerinden pazarlanmasını ve bu amaçla strateji oluşturulmasını istediği, hatta okullarda Türkçenin ikinci dil olarak öğretilmesinin planlandığı aktarıldı. İşte hem Afrika'da hem de Doğu Akdeniz'de bütün dengeleri değiştirecek Türkiye ve Libya hamleleri. Doğu Akdeniz Havzası tarih boyunca sayısız politik güç arasındaki çeşitli uyuşmazlıklara tanıklık etmiştir. Özellikle iki binlerin başında büyük hidrokarbon rezervlerinin keşfedilmesiyle Doğu Akdeniz'e kıyısı bulunan ülkeler birbirleriyle çakışan haklar iddia etmiş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Türkiye'nin haklarını gasp etmeye çalışmıştı. Tarihler yirmi yedi Kasım iki bin on dokuzu gösterirken Libya ile deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına ilişkin mutabakat muhtırası adı altında imzalanan anlaşmayla Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki varlığı güç kazanmış ve hakları uluslararası hukuk çerçevesinde güvence altına alınmıştı. Bu bağlamda ilgili anlaşma Türkiye'nin Doğu Akdeniz zenginliklerinden izole edilme girişimine karşı vermiş olduğu net bir cevap olarak değerlendirilebilir. İstanbul'da imzalanan Güvenlik ve Askeri İşbirliği Mutabakat Muhtırası ile Libya ve Türkiye arasındaki işbirliği seviyesi bir üst boyuta taşınmış. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından iki Ocak iki bin yirmi tarihinde Libya tezkeresinin onaylanmasıyla Türkiye Libya'da somut bir varlık kazanmıştı. Çünkü tam olarak o tarihlerde Libya hükümeti uluslararası aktörlerin desteklediği Halife Hafter'e bağlı silahlı milislerle ve çatışma ortamıyla mücadele ediyordu. Arap Birliği'nin eski üyesi olan Libya o dönemki müttefiklerinden dahi destek görmedi. Hatta Hafter'i destekleyen ülkeler arasında Birleşik Arap Emirlikleri de bulunuyordu. Türkiye ise yaptığı askeri yardımlarla demokrasinin ve Libya hükümetinin yanında olduğunu her fırsatta ortaya koyuyordu. Libya bu yardımları unutmadı. Doğu Akdeniz'de hem bizim hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklarını gözetti. Bu ittifak iki ülkenin de yararına olan anlaşmaları da beraberinde getirdi. Doğu Akdeniz'de hidrokarbon arama çalışmaları devam ederken daha önce Libya ile deniz yetki anlaşması imzalayan Türkiye bu kez de Libya'da askeri üs kurmaya hazırlanıyor. Türkiye'nin Libya'nın Akdeniz kıyısındaki kenti Kumus'ta bulunan Kumus Limanı'nı askeri üs kurmak için doksan dokuz yıllığına kiraladığı öğrenildi. Türk Silahlı Kuvvetlerine verilecek limanda kurulacak askeri üsle Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki egemenliğinin pekiştirilmesi, Türk karasularının denetiminin arttırılması ve ticari gemilerin güvenliğinin sağlanması planlanıyor. Bölgede kurulacak askeri üs ise Libya harekatını başarıya ulaştıran Türk Milli İHA SİHA sistemleri ile hava savunma sistemlerinin konuşlandırılmasının planladığı gelen bilgiler arasında yer alıyor. Afrika kıtasının parlayan yıldızı sıfatına layık bu ülkenin Türkiye hamleleri bununla da sınırlı değil. Libya Ulusal Birlik Hükümeti Başkanı Dibeybe, Teknofest'te yaptığı konuşmada Türkiye'nin bugün başarılı bir devlet modelinin en güzide örneği olduğunu belirterek halkına, milletine, vatanına gerçek anlamda hizmet eden bir Türkiye modelini görmekteyiz demişti. Belli ki o dönem bu cümleleri boşuna etmemiş. Libya'daki diplomatik kaynaklardan alınan bilgiye göre Libya, Türkiye ile birlik devleti modeli kurarak başta ordu olmak üzere ekonomik ve kültürel bütünlük oluşturmak istiyor. Bu kapsamda Libya devleti ülkede çıkan petrol ve doğalgazınsa Türkiye üzerinden pazarlanmasını ve bu amaçla bir strateji oluşturulmasını da istiyor. Enerji ve askeri işbirliklerinin yanı sıra eğitim konusunda da hedefleri olan Türkçenin ikinci dil olarak okullarda okutulması amacıyla Türkiye'den Türkçe öğretmenleri talep etmeyi düşünüyorlar. Bakalım Libya ve Türkiye'nin ortak attığı adımlar, yapılan anlaşmalar, kurulacağı iddia edilen devlet modeli Yunanistan'da, Fransa'da, İtalya'da nasıl ses getirecek?